Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fut Draft ikinci bölümünü çekiyorum. Yine T O T S oyunculardan oluşan bir kadroda çekiyorum. Start dedik. Ve forvet Fernando Torres geldi. Hadi buradan bir Ronaldo. Ronaldo. Buradan da Messi verirse vermedi. Arda'yı aldım. Kimya bakımından. Şu yedekleri de. Ooo, Messi. Ronaldo, Messi. Uhu, Modric'i de verdi. Bir de Sergio Ramos verdi. Arkadaşlar şu anda kadro müthiş. Tamam. Koke. Kimyayı düşünmüyor en azından. Yine kimyayı düşünmeyen bir oyuncu. Arkadaşlar bir saniye. Hmm, buradan şimdi İspanya, İspanya, İspanyol. Xabi Alonso orada bir sıkıntı yaşamıyor. Oo, Navas. Arkadaşlar geçen video söylediğim gibi hedefimiz yine yüz doksan yapmak. İspanya'da yok. Aldım Rodriguez'i. Hmm. Burada da bir sıkıntı çıktı. Messi'yi bir alalım şöyle. Modric'i de alalım. Şimdi şu sağ beke de adam akıllı bir İspanyol verdi. Orada bir tane şerefsiz vardı. Neyse. Yedek kaleci rating kurtarsın. Pepe. Ratingi yüzde yüz yaptı. Hadi. Oo. Oo, oo, oo. yüz doksan mı geliyor arkadaşlar? yüz doksan mı geliyor? Bence geldi. Arkadaşlar bu videoyu rez alın. yüz doksan yaptık. Bakın yüz doksan video yapabilecek miyiz? Evet. Yüksek bir oyuncu vermen lazım. Bundan yetmez. Daha yüksek. Tamam. Hadi. Bale. Bakalım nasıl olacak?
Bir tane menajeri seçtik. Evet arkadaşlar, şimdi en yüksek bu. Sonra Bale geliyor. Sonra Sanchez. Ya olmayacak bence arkadaşlar. Zaten daha yüksekte oyuncu kalmadı. Evet arkadaşlar, en azından yüz doksan yapabildik. İlk hedefimize ulaştık. Artık bundan sonraki hedefler yüz doksan bir. Artık yüz doksanı bırakıyoruz. Çünkü yaptık. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Videoda katıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.